Bir bakmışız yine ben. Hep bir arkanı dönüyorum, ben bir oraya geçiyorum, ben yine ben yine ben.
Evet. Evet, ama bu sefer pijama yok.
<laughs> Pijama yok, unicornlar yok, efendim söyleyeyim, çoraplar yok.
Ayılı terlik yok.
Falan garip şeyler. Geçen sefer de aynı kıyafeti giymemiştim değil mi?
Bakayım.
Yakalanmadım. <laughs> Pişti olmayalım da.
İnşallah değildir.
Ha? Değildir rezil.
İnşallah değildir.
Nasıl gidiyor Özgürcüm sence bu sene?
İyidir vallahi, ne olsun. Bu seneyi bilmiyorum ben, çok takip edemiyorum. Kendi işimde gücümdeyim.
Ha, öyle işte. Ha, en güzeli ben de öyle çekildim kabuğuma, yaptım yerime. Aa, kafamız rahat canım.
Evet.
Hiç.
Kaç tane yarışmacım var?
1, 2, 3, 4. Bugün 4 tane girecek olan var.
Yarın?
Pazar günü de var. Yarın yok.
Ha.
Pazar günü var. Bir de onun haricinde poz öğrencilerim var.
İstanbul Ticaret Odası toplantısı gibi oldu.
Anlayan anlıyor.
Sana antrenmana gelelim mi?
Koşarak. Dayanabilecek mi?
Yok, dayanmaktan dolayı değil. Kadınlar hamamı gibi.
<laughs> Çok fena.
Böyle bir fantezi de yapmamıştım daha önce.
Şu an karşılıklı birbirimizi çekiyoruz.
Jigolo listesinde falan yayınlanacak mıyız abi?
Gel sen de gel. İsim neydi?
Evet, organik satın ala geldik.
Abi direkt magazinden girelim ya.
Bizim Burak evlenmiş.
Ah, tavsiye ediyorum herkese.
Tavsiye ediyor musun?
Herkes sevdiği insanla <laughs> gönül rahatlığıyla evlenebilir yani. Her türlü.
Evet, zaten orası sevmeden niye evleneceksin abi?
Sevmeden niye evleneceksin yani? Aynen. Gene buradayız, biz de geldik.
Peki bu konuda bu evlilikle alakalı vereceğin trik var mı?
Evlilikle alakalı vereceğim trik şu.
Abi adam evlenmiş, kilo vermiş. Esasında bunu sormak lazım. Normalde evlenince kilo alınır.
Hakikaten ha, evlenenler kilo
Hanım
Aynen evlenenler
alıyor. Nasıl oluyor?
iyi bakmıyor mu yoksa iyi mi bakıyor?
kilo alıyor. Yok.
Abi yenge yemek yapmayı mı bilmiyor?
Çok iyi bak. Yok, çok iyi bakıyor. O çok iyi baktığı için de aynen fit bakıyor yani bana.
Fit bakıyor. Bu yeni nesil gelinler.
Yiyeceklerimizi yeni nesil gelinlerden aynen.
Eskiden bizim Türk mutfağı evlenince hemen kilo alırdık.
Kilo alır.
Yeni nesil gelinler iyi bakıyor.
Şimdi yeni nesil gelin olduğu için Nazlı Hanım da gayet fit bakıyor bize. Yemeklerimizi falan ona göre yapıyor yani. Mutluyuz yani o şekilde.
Zaten gıda sektöründen bildiğim kadarıyla.
Tabii o da kendisi de gıda sektöründe çalışıyor. Gayet mutluyuz.
Peki abi trik diyorduk hala.
Ha, trik diyoruz evet. Abi trik bir söz. Abi karınızın sözünü dinleyin. <laughs> Tamam mı? Yani patron, evdeki patron o yani.
Evet.
Dışarıda ne kadar hepimiz kendi işlerimizin patronu olsak da yani başka çözüm yolu yok bunun. En büyük trik bu herhalde.
Evet. Bu arada evet, Serhan'dan da trik alabiliriz
Laf dinle mutlu ol.
Aynen.
çünkü 3 çocuk babası,
Üç çocuk babası.
Üç çocuk
2
<laughs>
babası.
tane yeni ikizleri doğdu.
Evet.
Allah bağışlasın.
Evet, Allah bağışlasın.
Bak, teşekkür ederim. Bak benim için de benim de söyleyeceğim aynı şey. Evde hanıma dinle, <laughs> mutlu ol. İtaat et, mutlu ol.
<laughs> İtaat et mutlu ol aynen.
Yani bu işin kılıbıklığı falan yok.
Yok abi yok yok.
Aynen.
Ay, evdeki huzur zenginlik budur. Evde huzuru sağlayacaksın yani.
Evet.
O yüzden hanımın sözünü dinlemek kazanır.
Ya boyun eğ mutlu ol mu diyoruz buna?
Aynen ya, hanımcılık kazanır abi her zaman.
Aynen doğru.
Değil mi? Hanımcılık her zaman.
Mini mini bir kuş konmuştu.
Yok. Yok, kızlarla alakalıydı ya. Kuş değildi.
Yok ya, kızları söylemeyin. Benim bütün kızlar toplanmış ama incim beni öldürür.
Ya bütün kızlar toplanmış.
Vallahi geldik. Bayağı da kalabalık bir grupla geldik.
Kaç kişi var?
Toplamda 46 kişi var.
Bir de bir sürü yarışmacım var. Gaza geliyor musun şimdi?
Yani gaza geliyorum aslında, daha yeni aslında yarışmama rağmen dinlenmeden fazla tekrar devam edeyim dedim ki iyi de bir derece aldım. Şampiyon oldum yine IFBB Pro Qualifier'da.
Form iyi, hadi biraz gidelim, yapalım, edelim derken bırakmak zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Önce sağlık.
Özgür Hocam takipteyiz. Eyvallah. Evet, geldik ikinci gün.
Evet.
Hoş geldiniz.
Adam aldı getirdi.
Özgür abi tuttum yine. <laughs> Kolundan zorla getirdim.
Aynen. Dedi bir tane video yetmez dedi. Bir tane daha yap dedi.
Bir de video çok güzel olmuş. İlk defa da bu kadar hızlı. Herhalde YouTube Türkiye'nin en hızlı videosu.
Aynen.
Daha yarışmadan çıktık.
Bir saat evvel yarışmada görenler bir saat sonra videoyu seyretti.
Bir baktım YouTube'a düşmüş videolar. Dedim abi bu iş güzel. Bugün de gel. Bugün de geldi sağ olsun.
Eyvallah.
İşimizin başındayız.
Sayende kardeşim.
Ben varım başlarında, Adolf abla benim yanımda herkes hiçbir şey.
Tamam o zaman. Güvendeyiz yani.
Evet, her zaman.
Emniyetteyiz.
Her zaman.
Sahtekar olmayan, belli bir tecrübesi olan, belli bir bilgi birikimi olan bir antrenör seçin. İsim yapmış yapmamış önemli değil. En önemli yer güvenilir olması. Ondan sonra geri kalanı ona bırakın ve kendinizi kanıttırmayın.
Ben öğretmenim biliyorsunuz.
Evet, biz biliyoruz.
Ben edebiyat
İzleyenler bilmiyor ama ne öğretmenisin?
Ben edebiyat öğretmeniyim. Aynı zamanda müsabık yarışmacıyım. Türkiye şampiyonuyum. Mühendis fitness'ta ve milli sporcuyum. Tekrar burada yarışmaya geldim. Nihayet buluşabildik sizle de.
Süper valla.
Siz nasılsınız?
İyidir valla, ne olsun işte şey backstage geyiklerini çekiyoruz.
Backstage Harika. Ben daha sonra podyuma çıkacağım. Biraz üşüdüm ama her şey yolunda, süper. Sizi gördüm, daha iyi oldu.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Şaheser inşa edildi. Kendisine başarılar diliyorum. Kendisi dansçı, aynı zamanda da reformer hocası. Ondan sonra pilates hocası.
Pilates için ona gidiyoruz yani.
Evet.
102 numara İlke Merve.
Size kızlar anlatayım. Fiziki olarak mı, psikolojik olarak mı?
Psikolojik. Abi bizim işimiz psikoloji.
Psikolojik olarak. Görüntü olarak. Uuu.
Abi son günlerde çıkan rezalete ne diyorsun?
Çok yorum yapmak istemiyorum şu anda.
Herkese yardımcı oluyorum. Tamam mı? Elin göbek deliğinde, göbek deliğine full dönüyorsun.
Yaklaşık bir 50 gündür hazırlanıyordum yılbaşından bu yana. Mayıs'ta Ukrayna'da IFBB Pro Qualifier. Dizimde bir sakatlık vardı. Üstüne biraz gittim, öyle devam ettim. Ödemler falan, en son bir MR çekildi. Doktor bırakmamı söyledi. Bir yaklaşık bir 30 gündür bacak antrenmanını bıraktık ama diyete devam. Kontrollü bir şekilde. Bakalım ya, toparlar toparlamaz tekrar startı vereceğiz. Yine devam kaldığımız yerden.
İnşallah. Ne vaziyette şimdi? Ağrısız var mı?
Yani çok ağrı yok. Antrenman yaptırtmıyor ama biraz ödemim var. Günlük hayatımda hiçbir sıkıntı yaratmadı da ama can sıkıyor. Yani aktif 20 yıl her gün aynı şeyi yapan bir insan bunu yapamayınca kendini gerçekten çok kötü hissediyor.
Baklava bırakmadım. Baklava sayemde baklava satışları patladı.
Evet.
Oğlum bütün vücutçular baklava yiyor.
Evet, bu adamı Amerika'dan ithal et. Taze taze geldi.
Aynen. Aynen, ilk Türkiye şampiyonası.
NPC yarışlarına falan da katıldın değil mi?
Aynen Özgür abi, ben 2 NPC yarışı yaptım.
Fizik.
Atletik fizikte.
Ondan okuyordun orada.
Aynen UCLA'de.
Ondan sonra okulu bitirdin.
UCLA'de önce finans sonra fitness eğitimi aldım. O arada da işte vücut geliştirme falan derken yarışlar. Eğitim bitti, döndüm. İlk Türkiye şampiyonası. Vallahi güzel geçiyor. Yorucu ama keyifli.
Biraz evvel konuşuyoruz adamla. Adam diyor ki ben günde 6000 küsur kalori almazsam huzura eremiyorum diyor. Kilo veriyorum diyor.
Aynen Özgür abi. Ben 6000 kaloriyi bulmazsam kilo veriyorum. Tutmak için yemem lazım.
Böyle yanlışlıkla diyor öğün atlarsam diyor 3 kilo veriyorum diyor.
Aynen abi, hemen öğün atlayınca tartıya koşuyorum. <laughs> Ne olmuş diye.
Nadide hakemlerimizden.
Hakem demeyelim, teknik kurul.
Teknik kurul, özür dilerim.
Evet, estağfurullah.
Farkını bilmiyorum ben bu arada.
Hakem değiliz. Türkiye şampiyonlarından milli takım seçiyoruz.
Ha, teknik kurul ona mı yarıyor?
Evet, milli takım antrenörüyüz aynı zamanda.
Ben öyle her gördüğümü hakem diyorum.
Evet, genelde kıyafetler aynı olduğu için ama burada bu ayrımımız var.
Bu arada çok böyle seni takip ediyoruz. Silahlar, toplar, tüfekler, bazuka falan derken ne yaptın?
Evet, seviyorum. Çok seviyorum silahları.
Taşımıyorsun üstüne bir şey değil mi?
Taşımıyorum.
Üzgün müsün bu konuda?
<laughs> Taşımıyorum.
Üzgün müsün?
Yani değilim aslında da olsaydı iyi olurdu tabii.
Evet, <laughs> çok şaşırdım. Benim hiç haberim yok asla. Kimse bana yazmıyor etmiyor.
Yani beni işte aracı olarak kullanıyorlar. Silah olarak kullanıyorlar.
<laughs> Bana da yazabilirsiniz. Ben kimseyi yemiyorum çünkü.
Ama yemesi zor.
Evet, ha, evet. İnsanın çenesi yoruluyor.
Abi çok fena. Dışarı çıkması zor. Yanımda durmadan öğün taşımak zorundayım falan.
Evet, bir de dışarıdaki porsiyonlar da doyurmaz seni.
Doyurmuyor abi, yok. Yani her öğün yarım kilo tavuk, 200-250 gram pirinç yiyince dışarıda onu yakalayamıyorsun tabii haliyle.
Evet. Aynen. Bak biz mesela şu anda
Beni onlar kurtarmıyor işte abi.
Abi yemekten sorumlu bakan. Federasyonun yemekten sorumlu bakanı.
Organizasyon her işe bakar kardeşim.
Sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Özgür abi.
Ne sorduysak cevap verdin.
Estağfurullah abi.
Hakikaten bizim ulaşamadığımız yerlere ulaştın.
Estağfurullah. Benim için sizle irtibatlı olmak keyif abi.
Bir baktık Elif, tanımadık ama bizim Elif'miş.
Evet, dün tanımadık ama Elif'i.
Selamlar efendim. Kupamızı da aldık.
Evet, yıllar sonra geri döndü.
Dönüşümüz muhteşem olacak demiştik.
Evet, Evet, hakikaten.
Ve şampiyonlukla döndük. Teşekkür ederim herkese.
Süpersin.
Her şey bir forma girmekle başlayıp sonra yarışma hazırlığı için beni <laughs> kandıran, <laughs> sonra da yarışmaya sokmaya ikna eden sevgili dostum.
Ben gurur duyuyorum arkadaşımla. Müthiş bir 3 ay geçirdi. Yani bu kadar disiplinli olabilir bir insan. Hani böyle Alman disiplini derler ya, Alman disiplini gibi.
Nazi askeriyim ben.
Nokta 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 işledi, ilmek ilmek buraya geldi. Kendisini tebrik ediyorum. Gurur duydum kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Instagram'ım hacklendi. Yeni Instagram'ım Oktay Yavuz Aslan Official.
Esra, sana bir şey teklif edeceğim bu arada. İşler çok kesat. Parasına bilek güreşi yaptıralım mı sana?
Olur abi. Hiç problem değil. Benim de paraya ihtiyacım var.
Evet arkadaşlar, maçasına güvenen Esra ile bilek güreşine gelebilir.
Birlikte ortak olabiliriz yani.
Böyle şampiyon oluyor. Herkese başarılar diliyoruz şimdiden. İyi olan kazansın.
Natural bodybuilding dediler. Yaptık. Natural. Buyurun. Sert idman, sert diyet. Önden normal duruş alabilir miyim? Lütfen. Evet. Sartorius süper. Bravo. Sağ çeyrek dönün. Aferin kızım. Çok güzel. Hemen bacağı kapat solu. Hemen kapat solu. Aferin. Bravo. Geriye çeyrek dönüş. Aferin. Mükemmel. Aç kanadı aç. Sartorius hemen yat geri. Aç dengele. Süper. Mükemmel. Sağ çeyrek dönüş. Aferin. Süper. Aferin.
Evet, başkanımız ve sayın hocamız. Hocam geldiniz Kıbrıs'tan, hoş geldiniz.
Hocam teşekkür ederiz. Sağ olasın. Hoş bulduk. Seni görmek ne güzel.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor Kıbrıs'ta şu anda hayat?
Biz gayet iyiyiz. Yani çevremiz ateş topu da yani şu açıdan iyiyiz. Sporcularımızın başarısından dolayı mutlu ve gururluyuz. Hayat da güzel gidiyor. Çocuklarımız, gençlerimiz ve büyükler gerek fitness'te gerek vücut geliştirmede. Şimdi son branşımız powerlifting'de de geçenlerde Türkiye Şampiyonası'ndaydık. Orada da Türkiye şampiyonluğu aldık. Rekor kırarak.
Süper.
Gayet güzel gidiyor bizim açımızdan.
Bak benim sevgili takipçim.
Evet. Özgür Hocam.
Adamla kaç senedir karşılaşıyoruz. Kaç sene geçti?
Bir beni çekmedi. Herkesi çekti.
<laughs> Adam 21 yaşındaymış ya.
Bir beni ısırırken çekemedi. 106,5 kilo.
Maşallah.
İnşallah üzerine koya koya geleceğiz. Bir 90 kilo, bir 98 kilo oldu. Bir 104 kilo oldu. Bu sene 106 kilo. Yavaş yavaş.
Hedef ne hedef?
Hedef yani doğru kiloda aslında 100-110 kiloda en iyi formu yakalamak.
Peki İstanbul dışı bu seyahatler arasında nasıl antrenman yapıyorsun?
Valla
Yani gece 11, 12, 1 olsa da yapıyor musun antrenmanı?
açık salon bulursam yapıyorum. Sağ olsun diğer şehirlerde arkadaşlar salon sahipleri davet ediyorlar, eksik olmasınlar.
Değilim böyle.
Sen şimdi teknenden uzaklaştın diye üzülüyorsun.
Abi hiç sorma, 2 gündür 3 gündür burada kapalı ortamda alışkın değilim.
Sen alışık değilsin karada yatmaya.
Aynen. <laughs> Allah'tan o da denizi görüyor da böyle bakıyoruz.